Arkadaşlar, burası da yine vadinin, Frigya Vadisi'nin başka bir yeri.
Aşağıda da var bir tane küçük kale.
Böyle.
Gel bak göstereyim. Gel, gel.
Burada ilginç bir yerler var. Bu da bir inanç yeri, ibadet yeri galiba. Gene kiliseye benzeyen bir yer. Ha, Nazlı Kilisesi'ymiş. Bakın burada yazıyor. Nazlı Kilisesi'ymiş. Böyle çevresi de arkadaşlar bu şekilde. Hoşçakalın. Yine görüşeceğiz.
Ama biz de görelim.
Arkadaşlar, buralar kaya mezarları sanıyorum. Bakın. Daha bir değişik yer buralar. İnsanlar geziyorlar. Gez gez bitmiyor bu Frig Vadisi arkadaşlar. Bakın. Nasıl insanlar şu Frigler diye şöyle yazmış. Antik çağda yazarlarına göre Frig erkekleri kısa sakallı ve bıyıksızdı. Kadın ve erkekler çapraz renkli bantlarla süslenmiş püsküllü uzun gömlek giyerlerdi. Saçları genellikle siyah ya da kızıl olurdu. Savaşlarda örme başlıklar, küçük kalkanlar ve kısa mızraklar kullanırlardı. Ayaklarında ise bacaklarının yarısına dek uzanan kendilerine özgü çizmeleri bulunurdu.
Şöyle çekelim abi.
Frig efsanesi.
Hepsini okursak zamanımız yetmez gezmeye.
Tabi tabi. Tabi tabi. Tarihin en eski halkı.
Baksana abla.
Burası da Ezop Frigya başlığı. Antik çağın müzisyenleri. Frigya uygarlığı. Böyle. Gidiyoruz buraya arkadaşlar. Şöyle. Şuraya bakın. Kaya mezarları karşıda. Arkadaşlar. Vallahi gez gez yorulduk.
Şöyle yakın alayım biraz.
Abla aslanlı mezar buradaymış, gel.
Ay, nerede ki aslanlı mezar?
Bak. Bir tane aslan var orada.
Ha evet.
Gördün mü?
Evet, şu kapılı olan kral mezarı olabilir orası.
Herhalde kral mezarı.
Büyük bir ihtimalle. Arkadaşlar şurada daha bir değişik yerler var. Hoşçakalın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Tekrar görüşmek üzere.